Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SuperFresh patateslerini fırında yapacağız. Fırında deneyeceğiz. Tepsimizin altını yağlıyoruz. 3 boy patatesim var. İlki jumbo patates. İkincisi French fries patates. Orta boy. Şimdi üçüncü ve herkesin bildiği normal boy bir patates. Yeterli olacaktır. Fırınımıza verelim. Jumbo boy, orta boy, küçük boy. Fırınımızın altını yaktık. Önceden ısıttık. En üst derecesi neyse onu aldık. Ve alt kısmına koyuyoruz. Bir 15 dakika burada pişecek. Hafif piştikten 15 dakika sonra da üst tarafa koyup bir 15 dakika da orada pişireceğiz. Altını kızarttık. Şimdi üst tarafa da alıyoruz. Bir 15 dakikada burada bekleyecek. Evet, patateslerimiz pişti. Fırınımızı kapatalım. Tezgahımıza alalım.
Şimdi küçüklere bir bakalım. Gayet güzel çıtır çıtır olmuş. Siz isterseniz biraz karabiber, biraz toz biber koyup, hazır zaten tepside yağlı, güzel bir baharat elde edebilirsiniz üstüne. Şu orta boya bakalım. Bunlar da zaten çıtır çıtır. Fırında çok güzel pişiyor. Hiç öyle bol yağla falan uğraşmaya gerek yok. <clears throat> Dediğim gibi bir baharatlı bir sos yapabilirsiniz. Fırınınızı, yani fırınlar fırından fırına göre değişiyor tabii ama yani kontrol halinde önce altını pişirerek ondan sonra üstünü pişirerek devam edin. Fırınım yaklaşık 250 derece, 200-250 derece arasındaydı. Önce alt tarafı verdim. 15 dakika orada tuttum. Ondan sonra en üst tarafa verdim. Orada da yaklaşık bir 8-9 dakika kadar tuttum. Zaten o iyicene kızardı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğeniniz. Afiyet olsun.